Ne yapıyorsun? Düşeceksin mi? Düşmezsin, merak etme. Başka bir şeylere binmek istiyor musun? Ha? Nereye bineceksin? Ha, inmek mi istiyorsun? Gel bakalım inelim hadi. ESİLA başka şeylere binecek çocuklar. Hadi bin bakalım. Dikkat et ama, tamam mı? Binmeyeceksin mi? Oraya binmeyeceksin mi? Bak orada bak bir sürü kaydıraklar var. Binmeyeceksin mi oraya? Gel getireyim seni, gel. Gel tahterevalliye binecek mi tahterevalliye? Hadi git bin. ESİLA neye bineceksin? Kaydırağa mı bineceksin sen? Hadi çık, hadi çık. ESİLA kuş bindi. Heh, bu küçüğe bin gel. Ama orada ayağın kayar. Ayakkabının bot ya. Gel küçüğüne bin. Küçüğüne bin. Hadi hoppa yap. Hoppala. Uy! Acıdı mı? Gel seni salıncağa bindireyim ESİLA. Salıncağa binecek misin tekrar? <laughs> ESİLA kuş. Tahterevalliye mi bineceksin? Ha, ESİLA tahterevalliye. Kendini sıkı tut, tamam mı kızım? Hoppala. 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 ESİLA tahterevalliye biniyor. İneceksin mi? Hadi gel in. Gel salıncağa bin hadi. Gel. Salıncağa binmek ister misin? Hadi bin bakalım. Döndü, dolaştı, salıncağa binmeye karar verdi ESİLA. Hadi yardım edeyim sana. Hadi bin. Ne kadar mutlu, ne kadar mutlu. Hadi. Hadi hoppa. ESİLA havalara uçuyor çocuklar. Hadi.